Yılların yolların yormadığı, dostların unutulmadığı programımızda bugün konuğumuz Uluslararası ROTARY 2430. Bölge Federasyonu Başkanı Sayın Mustafa Kemal KETREZ. Sayın Federasyon Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum Merve Hanım.
<laughs> Sizleri bir tanıyabilir miyiz önce? Mustafa Kemal KETREZ kimdir?
Mustafa Kemal KETREZ aslında burada bulunma titriyle 2430. Bölge Rotary'nin Federasyon Başkanı olarak sizinle birlikteyim. Öncelikle davetiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ardından ekonomistim. İş olarak da gayrimenkul değerleme işi yapıyorum. Evliyim, bir çocuğum var. Yüksek lisans yapan. Ankara'da yaşıyorum. Burada bulunmak da ayrı bir keyif. Ankara'nın soğuğundan sonra hem insanlarıyla sıcaklığı hem havasıyla sıcaklığı.
<laughs>
Burada bulunmak çok büyük bir keyif bizim için.
Bizim için ayrı keyif. Sevgili takipçilerimiz, bizi izleyenler, beni normalde programlarda sivil kıyafetimle görüyorsunuz. Yalnız bugün karşınızda Silifke Rotary Kulübü dönem başkanı olarak bulunuyorum. Guvernörüm ile birlikte sizlere Rotary'yi anlatmak istedik. Sağ olsun o da bu teklifimizi çok olumlu karşıladı ve bizimle birlikte şu anda. Guvernörüm, önce 2430. bölge dedik. Bizleri hiç tanımayan izleyenler ve takipçilerimiz için bölgeler neye göre ayrılıyor?
Evet.
Bunu bir anlatabilir miyiz?
Bölgelerimiz aslında o bölge diye tanımladığımız yerlerdeki Rotaryen üye sayılarımız ve kulüplerimizin sayısına göre ayrılıyor. Biz dünyada 200'den fazla coğrafyada yer alıyoruz. Bu coğrafyaların üstünde de şu an 535 tane bölgemiz var.
Evet.
Yani her birinde benim gibi bir federasyon başkanı var. Bu 535 bölgeyi temsil eden, Uluslararası Rotary'e bağlı olan, onların temsilciliğini yürüten. 2430. bölgede bu bölgelerden bir tanesi. Coğrafi olarak tanımlamak gerekirse yaklaşık olarak Kocaeli'nden Antalya'ya doğru bir hat çizersek, bunun doğusunda kalan, Türkiye'nin doğusunda kalan illerimiz ve bununla birlikte yurt dışında 6 tane de Türkiye Cumhuriyetimiz var, bize bağlı olan.
Evet.
Ama Türkiye'nin tamamını düşünürsek Türkiye'de toplamda 3 bölgemiz var. Bir tanesi de 2420 bölge Marmara bölgesinde yer almakta, İstanbul ve Trakya.
Evet.
Kocaeli bunun içindedir. Bir de 2440. bölgemiz var. Orası da Marmara'nın güneyinden işte Antalya'ya kadar olan bölümü alırsak Ege bölgesindeki illerimizi kapsayan bölgemizdir.
İzmir dahil. <laughs> Ağzınıza sağlık. Şimdi ROTARY nedir? Bir de insanlar bunu çok merak ediyor. Bunu da aydınlatalım isterim ben.
ROTARY nedir aslında en zor soru. Çünkü sözel olarak anlatmak gerçekten belki aylar sürer. Çünkü yaklaşık 117 yıllık bir geçmişi var.
Evet.
Belki ne yaptığımızı anlatırsak Rotary'nin ne olduğunu daha iyi anlayabilir bizi izleyenler, takip edenler. Bir kere sivil toplum kuruluşuyuz biz.
Evet.
Uluslararası bir kuruluş olarak geçiyoruz. İlk kuruluş yeri Amerika. Ondan sonra 1905 yılında, evet çok doğru söylüyorsunuz.
1905 yılında.
Ondan sonra Kanada'ya, İngiltere'ye, Avrupa'ya, Asya ve şu an Afrika'da dediğim gibi 200'den fazla coğrafyada yer almaktayız. Bir coğrafya mecburen diyorum çünkü ülkeden farklı olarak tanınmayan yerler de var.
Evet.
Biz oralarda da varız. Oralarda da faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Evet, ne yapıyoruz? Biz aslında sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz. Her yörenin ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Bunun için de biz 7 tane bir odak noktası, odak alanı belirlemiş durumdayız.
Evet.
Onların çerçevesinde projeler yapıyoruz. İşte çevreyi korumak ve güçlendirmek var.
Anne ve çocuk sağlığı.
Anne çocuk sağlığımız var. Ekonomik toplumsal kalkınma var.
Eğitim ve okuryazarlık var.
Aynen öyle. Bununla birlikte su ve hijyen var.
Hı hı.
En büyük projelerimizden birisi çocuk felci var, bu sağlığın içine giren. Bunların etrafında biz projelerimizi gerçekleştiriyoruz. Ama buradaki en büyük noktamız, mesela Mut'ta, Silifke'de biz böyle bir şey yapıyorsak önce bu yöre halkının ihtiyacı nedir?
Evet.
Onu belirliyoruz. Onlara önce fayda sağlamaya çalışıyoruz. Her ne kadar uluslararası desek de önce kendi yöremizi kalkındırmaya, refaha kavuşturmaya çalışıyoruz. Yararlananların kendi yöremizdeki insanları olmasına çalışıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ondan sonra da tabii ki tüm ülkemiz için, ardından da uluslararası ihtiyacı olan her yer için projeler üretiyoruz. Aslında ROTARY bu. ROTARY tam bir sosyal sorumluluk projelerinin gerçekleştirildiği, iyi niyetin, barışın sağlanması için uğraşan bir sivil toplum kuruluşu. Bunu da bütün gönüllü dostlarımızla birlikte yerine getirmeye çalışıyoruz.
Biz bir de şunu eklemek isterim. Biz gerçekten barış için çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bizim barış burslarımız var, yüksek lisans programlarımız var, sertifika programlarımız var. Ve buradan mezun olan öğrencilerimiz diyeyim, katılımcılarımız Birleşmiş Milletler'de görev alıyorlar. Ve Birleşmiş Milletler'de bir masası bulunan tek sivil toplum kuruluşu Rotary'dir.
Evet, altını özellikle çizelim.
Bizim bir masamız var. Evet. Biz Birleşmiş Milletler'le de beraber çalışıyoruz. Hatta kuruluşuna da katkı vermiş olan bir sivil toplum kuruluşuyuz.
Biz kendimizi aslında o kadar çok anlatabiliriz ki, çünkü bizim gönüllülük esasıyla hizmet ettiğimiz için şöyle açıklayabiliriz. En basite indirgersek, olandan, toplumumuzda olan bir kesimden ihtiyacı olan kesime aktarmaya vesile olan insanlarız bizler. Yani diğer sivil toplum kuruluşları gibi biz Rotaryenler kadın, çocuk, genç olmak üzere projelerimizi bu şekilde yapıyoruz. Ve az önce bahsettiğiniz gibi uluslararası Rotary'nin 7 odak noktasına istinaden bütün bölge projelerimizi uyguluyoruz. Çocuk felci dediniz. Ben birazcık daha üzerinde durmak istiyorum guvernörüm.
Tabii.
Çocuk felcine dikkat çekmek için kulüplerimize gelir getirici etkinliklerimiz oluyor. Bunun satışından yine çocuk felci bağış fonuna aktarmak üzere bu çalışmalarımız oluyor. Kimi kulüpler kupa baskısı yapıyor, kimi kulüpler açacak baskısı yapıyor. Dünyadan çocuk felcini silmek üzereyiz.
Evet.
Hep çok kısa kaldı diyoruz. Bunun üzerinde biraz daha durabilir miyiz? Dünyada da çalışmalarımız, aşılama gönüllülerimiz
Tabii. Çocuk felci, yani biz 1985 yılından beri çocuk felcini yok etmek üzere bir karar aldık tüm dünyadan. Ve bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yaptık. Gerçekten de çocuk felcini bitirmek üzereyiz. Şu anda sadece Afganistan'da var çocuk felci görülmesi. Ve çok tehlikeli bir hastalık. Hem çocuklarımızın sağlığı ve o sağlıklı yaşamlarını kaybediyorlar.
maalesef.
Onunla birlikte sosyal yaşamlarını, iş yaşamlarını kaybedebilme ihtimalleri oluyor. Gerçekten çocuklarımızı çok zorlayan ve tüm yaşam boyunca üstünde kalan bir durum. Şu an çocuklarımızın hiçbiri bilmiyordur. Belki de böyle 30-40 yaşındaki annelerimiz, babalarımız da bilmiyor çocuk felcinin ne olduğunu.
Evet.
Bu Rotary'nin sayesinde 1985'ten beri biz aşılama yapıyoruz. Aşılarını karşılıyoruz. 2001 sonrasında da Dünya Sağlık Örgütü ile beraber hareket etmeye başladık.
Ortaklaşa çalışıyoruz.
Ortaklaşa çalışıyoruz ve tüm ülkelerdeki sağlık bakanlıklarıyla birlikte çalışıyoruz.
Biz bugüne kadar 1.3 milyar dolar kaynak aktardık sadece Rotary olarak. Fakat bunu destekleyenler vardı. Destekleyenlerin de şu anda 10 milyar doları geçmiş durumda. Bu çocuk felcini yok edebilmek için. Her yerde gönüllü aşılayanlarımız var. Türkiye için hatırlıyorum ilk zamanları. Hatta 1985'te ilk aşılama burada olmuştu Türkiye'de. Burada tüm rotaryenlerimiz kendi araçlarını tahsis etmişlerdi. Doktorlarımızın kumanyalarını tahsis etmişlerdi. Bu şekilde aşılamalar yapıyorduk. Köy köy geziyorduk. Tabii ki şu anda olanaklarımız çok daha yüksek. Sağlık Bakanlığımız ev ev gezerek bütün vatandaşlarımızı her türlü aşıyı yapıyorlar. Biz tüm projelerimizde merkezi yönetimlerle, yerel yönetimlerle birlikte hareket ediyoruz. Onların desteği olmasa zaten bu faydayı büyütebilme şansımız yok. Onların olanaklarıyla bizim fikirlerimizi, imkanlarımızı birleştirmeye çalışıyoruz.
Evet. Sağ olsunlar.
Tüm yerel yönetimlere ve merkezi yönetimlere teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük destekçiler bizlere.
Çok, evet. Biz Silifke nezdinde konuşacak olursak guvernörüm, Silifke Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı, Silifke Kaymakamlığı, Silifke Belediye Başkanlığı, Silifke Milli Eğitim Müdürü sağ olsunlar, biz ne zaman gitsek bize çok fazla yardımcı oluyorlar. Projelerimizde ev sahipliği yapıyorlar. Şimdi biraz da neden Rotary diyen izleyicilerimiz ve takipçilerimiz var. Bana şöyle bir soru geliyor. Neden başka bir sivil toplum kuruluşu değil de Rotary? Ben de onlara diyorum ki bizde disiplin ve özverili çalışma çok esas. Yani ben 4 yıldır kulübümün gönüllü üyesiyim ve kurucu üyesiyim. Devamlı olarak toplantılara katılıyor olmamız, projelerde her yıl görev alıyor olmamız çok önemli. Bence Rotary'nin disiplini yıllardır süregelen çalışmalarını hani 1905'ten bugüne çok sağlıklı gelmesinin tek göstergesi disiplini diyebilirim.
Disiplin.
<laughs> Diğer sivil toplum kuruluşlarından daha başarılı olmasının tek göstergesi disiplini diyebilirim. Ben çok içinde biri olaraktan. Bir de yereldeki projelerimizden bahsedersek, bugün siz bizi ziyaret ediyorsunuz.
Evet.
Aslında size bir hesap veriyoruz.
<laughs> Estağfurullah.
Kulüp <laughs> yönetim olarak bizde yönetimler bir yıl oluyor. Bunları da açıklayalım ki bizi izleyenler aydınlansın. Ne yapıyoruz, ne yaptık, bölgenin bize verdiği projeleri hangi oranda başarıyla gerçekleştirdik? Guvernörüm bugün bizi denetliyor aslında. <laughs> Aynı zamanda gerçekleşen projelerimizin ziyaretini yapıyoruz. Gazi Ata Çiftliği'nden geldik. Nasıldı orada izlenimleriniz? Nasıl buldunuz?
Şimdi orası çok değerli bir proje.
Çok.
İnanın bir kere kütüphaneden şöyle çok etkilendim. Orada bir kütüphane kurmuşsunuz.
Evet.
Birçok okulda yer alan kütüphanelerin belki 10 katı o kütüphane. Gerçek bir kütüphane orası.
Evet.
Bir kodlama atölyesi var. Muhteşem. Ki yararlanan çocuklarımızı, gençlerimizi düşününce belki yaşamları boyunca göremeyecekleri bir sistemin içine getirip o çocukları o teknolojiyle tanıştırıyorsunuz.
Evet.
Belki de geleceklerini kurtarıyorsunuz. Akıllarında bir ışık yanmasını sağlıyorsunuz o çocuklarımızın. Bunun yanında oradaki tarımsal kesimde çalışan annelerimizin çocukları işte okuldan çıktıktan sonra ne yapacağını bir kere anneleri kurtarıyorsunuz.
Okuldan sonra
Ne yapacaklarını düşünmüyorlar. Çocuklarını sizlere oradaki çiftliğimize emanet ediyorlar.
evet.
Ve orada da eğitimleri devam ediyor. Hem yabancı dil alıyorlar, hem eğleniyorlar, matematik kursu alıyorlar.
Matematik kursu, evet.
Onlar için, oradaki çocuklarımız için çok bir olanak yaratmışsınız. Bu müthiş bir şey. Bu çocuklarımızın yarın belki de bizi yöneten liderler olacağını düşünmemiz lazım. Her çocuğumuz her an bizim yönetici liderimiz olabilecek niteliktedir. Onlara her birine bir artı değer verdiğinizde müthiş bir şey bu.
Gelecek nesil.
O yüzden tebrik ederim. Yani Silifke Kulübü'nü de çok tebrik ediyorum. Çocuklarımızı, yani yatırımın hepsini çocuklarımıza yapmamız lazım. Evet, biz sağlık için çok çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Şu an işte Covid için de çalışıyoruz. Aşılanma olsun diye elimizden gelen farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz.
Bilim için.
Evet, bilim için. Ama eğitim çok önemli. Her şeyin başı eğitim. O eğitim seviyemizi ne kadar biz artırabilirsek o kadar daha iyi bir geleceğimiz olacak.
O yüzden kadın ve çocuk diyoruz biz çoğunlukla.
Evet.
Şimdi altını çizelim. Gazi Ata Çiftliği Silifke'de Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin aslında öncülük ederek kurduğu bir şey. Eski Atatürk'ün kooperatifini yeniden canlandırdığı bir büyük proje. Biz oraya bir kütüphane yaparak küçük bir destek verdik aslında. Sonrasında da bu yıl sırt çantalı 25 adet çocuğumuza o mahallede, Arkum Mahallesi'nde kırtasiye paketi dağıttık. Öyle bir desteğimiz oluyor. Onlar da bize de ihtiyaçları olduğunda talep ediyorlar. Bugün öğlen molasında basın toplantımız ve YouTube video çekimimiz vardı. Sonrasında sizi yerel makam ziyaretlerine götüreceğiz. Sonrasında Silifke Çilek Kokusu Otizm Merkezi'ne bir koşu bandı bağışımız vardı. Çocuklarımızın spor yapması için o projemizi sizinle birlikte açmış olacağız, teslim edeceğiz. Programımız bu şekilde. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Rotary adına, Silifke Rotary Kulübü adına.
Silifke Rotary Kulübü'nü önce ekleyeyim. Bir kere Silifke'ye müthiş bir tarih kazandırmışsınız. Silifke Rotary Kulübü'nün bir evi var. Rotary evi. Neredeyse çökmek üzere olan bir evi restore ederek hem bu şehre, kente kazandırmışlar, hem de burada çeşitli faaliyetler yapmak üzere müthiş bir organize hale getirmişler. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Hem buranın restorasyonu için hem de buraya destek verenler için. Biliyorum birçok sponsorunuz vardı burayı düzeltilmesi, ayağa kaldırılması için.
Evet.
Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Biz evet Rotaryenler olarak elinde olandan olmayanlarla paylaşmaya çalışıyoruz. Aslında biz bunu şöyle de ifade ediyoruz. Topluma olan borcumuzu ödemeye çalışıyoruz.
Evet.
Bizi bu hale getiren bu toplum, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve kurumları, buranın halkı. Biz bir nebze olarak borcumuzu ödemeye çalışıyoruz yaptığımız hizmetlerle. Hatta bir farklı bir deyimi de bu sene duydum uluslararası başkanımızdan. Dünyada işgal ettiğimiz yerin kirasını ödemeye çalışıyoruz.
Çok doğru.
Yaptığımız tüm işlemler bunun karşılığıdır. Biz bir sivil toplum kuruluşuyuz ve iyi niyetle barışı oluşturmaya çalışıyoruz. Biz herkesi de bize destek olmasını rica ederiz. Üye olmak zorunda değil hiç kimse. Bizim destekçimiz olabilirsiniz.
Herkes gönüllü olabilir.
Kapılarımız herkese açıktır. Biz tüm Silifke halkını, hatta Mut halkını çok yakınlar birbirlerine, bizimle birlikte olmaya da davet ediyoruz. Size de çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. <laughs> Ben teşekkür ediyorum. Böylelikle Rotary'yi anlatmış olalım, hizmetlerimizi anlatmış olalım istedim ben. Sizinle röportajı yapmış olmak da benim için bir anı, çok güzel bir anı olarak kalacak. <laughs> Sevgili takipçilerimiz, Silifke Rotary Kulübümüzün evinden bahsettik. Kulüp üyemizin babaannesinin eviydi burası. Kulübümüze bağışladı sağ olsun. Geçmiş dönem başkanlarımın emeğiyle yapıldı. Şimdi geçmiş dönem başkanlarımı da anayım ki <laughs> bütün hizmetleri yapmış gibi olmayalım. Benden önce hizmet veren bütün başkanlarıma, yönetimime çok teşekkür ediyorum. Bizler iş ve meslek sahibi insanlar olarak topluma guvernörümün dediği gibi borcumuzu ödemeliyiz. Bizler buna inanan, toplum bilinciyle topluma hizmet etmeye gönüllü olan insanlarız. Bizi izlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Başka bir programda görüşmek üzere.